Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Gülcan hocanız. TYT Kimya dersimizin 7. ünitesiyle devam ediyoruz. Şimdiki konumuz ise çözünmüş madde oranını belirten ifadeler. Bu konu arkadaşlar hem TYT'de hem AYT'de gördüğümüz için aynı zamanda TYT'de en çok soru gelen kısım aslında burası. Kütlece yüzde derişim nasıl hesaplanır? Bunlar bize çok soruluyor. O yüzden hemen olaya giriyorum. Kütlece deyince aklımıza sadece arkadaşlar gram ya da miligram ya da kilogram gelebilir değil mi? Evet, çok güzel. Hacimce deyince aklımıza litre, mililitre gelmeli. Kütlece deyince daha çok arkadaşlar burada katıyı kullandığımızı, hacimce dediğimiz zaman da sıvıyı kullandığımızı bilelim. Peki yüzde deyince yüzde çarptığımızı, derişim olursa da çözünenin kütlesini çözeltinin kütlesine bölüp çarpı 100 dersek kütlece yüzde derişimi buluruz. Aynısını hacimce için arkadaşlar yine aynı çözünenin arkadaşlar burada şöyle V çözünen diyorum. V çözelti diyorum. Çarpı 100. Şuraya da M'leri yazalım, kütle olduğunu belirtelim. Şurada bir ipucu vermek zorundayım. Çözelti demek arkadaşlar çözücünün kütlesiyle çözünenin kütlesinin toplamı mıdır? Evet. Ama hacimde bunu söyleyemeyiz. Çünkü bazen hacimde arkadaşlar su gibi mesela suyun içerisinde boşluklar ve alkol buraya dolabilir. O yüzden direkt çözeltisini veriyoruz. ppm de aynı mantıkla çözüneni alıyoruz. Aşağıya çözelti yazıyoruz. Tek farkı sevgili arkadaşlar birimi. Buradaki birim yukarıdaki miligramsa alttaki litre olmalı. O zaman ppm'i verir. Yok hocam bana üsttekini miligram çözüneni verdi. Çözeltiye de miligram veriyorsa o zaman milyonda bir dendiği için 10 üzeri 6 ile çarparız. 100 ile çarparsak yüzde, ppm'de de 10 üzeri 6 ile çarpacağız. Yok hocam yukarıya kilogram bölü kilogram verdi 10 üzeri 6. Ya da gram bölü gram verdi 10 üzeri 6. Şunu mu anladım? Alttaki üstteki birim aynısı 10 üzeri 6 ile çarpıyorum. Alttaki litre üstteki miligramsa çarpmıyorum. Burada benim bir ipucu vermem gerekiyor. Genellikle kütlece yüzde derişim ya tuzlu su ya da şekerli su. O yüzden yukarıya katıyı yazıyorsak arkadaşlar aşağıya katı artı suyu yazacağız. Çarpı 100 diyeceğiz tabii ki de. Burada ise genellikle alkol var. Alkolün kütlesini, hacmini yazacağız. Ve alkolün suyla karıştığı için alkollü suyu direkt buraya çarpı 100 yazacağız.
Şimdi tabii bunu eğer alkolün kütlesi verirse o kütlece yüzde derişimi olur. Ama bize tabii ki de alkol olunca genellikle hacim veriliyor sevgili arkadaşlar. Kütlece %25'lik glikoz çözeltisi 50 gram daha glikoz eklenerek çözünüyor. Oluşan son çözelti kütlece %40'lık olduğuna göre çözeltideki su kütlesi kaçtır? Şimdi ilk maddemiz kütlece 125'miş. Kim bu? 25 eşittir. Çözünen miktarı ben burada glikozun G harfini kullanmak istiyorum. Aşağıda G artı su yazıyorum. Çarpı 100 diyorum. Sonra bana diyor ki glikozum var diyor. 50 gram daha glikoz koydum diyor. Yine glikoz artı suyum vardı ya öncekinde. 50 gram katı olduğu için, glikoz olduğu için tekrar 50'yi buraya yazdım. Şunlar zaten var. Sabit. Sonra çarpı 100 diyorum. Artık 25 değil de 40'mış. İsterseniz oran orantı yaparsınız, isterseniz direkt yerine yerleştirirsiniz. Hiç fark etmez. Şunu şuna böldüğümüzde 4. Şurası arkadaşlar G artı su dediğimiz, yani glikozla suyun toplamı 4G olmuş oldu. Şuraya 4G yazarsak sevgili arkadaşlar, işlem yaptığımızda şunun sıfırı bunun sıfırını götürdü. Şunu 2 ile sadeleştirdim. Bunu da 2 ile sadeleştirdim. 5 oldu. 5 glikoz artı 250 eşittir. Arkadaşım 2 ile çarptığım için 4'ü 8 yaptı. Artı 2 çarpı 50'den 100. Ya bildiğiniz işlem yaptım. Buradan da 150 glikozu artık 50 gram olduğunu buldunuz. Peki biz ne demiştik sevgili arkadaşlar? Suyu bizden istiyor. Glikoz artı su 4 glikoz yaptığına göre şuraya 50 yazarsanız 200 yapar. Dolayısıyla buraya da 50 yazdığınızda suyun 150 yaptığını görürsünüz. Cevabımız D şıkkı. Aslında bilinmeyen denklemi kurabilmek buradaki marifet. Evet, örneğe geldiğimizde umarım karışmamıştı bu arada. Glikoz G harfiydi, onu da söyleyeyim. 24 gram etil alkol yeterince suda çözünmesiyle 150 ml sulu çözelti hazırlanıyor. Bakın direkt çözeltiyi vermiş. Ama burada gram vermiş, burada mililitre. Demek ki burada bir sıkıntı var. Ama soru hacimce ise o zaman ben gramı litreye çevireceğim. Kim bu? Etil alkol. O zaman etil alkolü grama çevirebilmek için yoğunluğu bulmaktan arkadaşlar yapabilirim. Yoğunluk zaten verilmiş 0,8. Kim bu? Alkol. Alkolün yoğunluğu veriliyorsa alkolün kütlesi. Ki o da verilmiş 24 gram. Eğer bize su verirseydi su yazardık ya da çözelti olursa onu yazardık. Dolayısıyla alkolün hacmini bulmaya çalışıyorum burada sevgili arkadaşlar. Böldüğümde şunu şuna böldüğümde 3, pardon şurası 3. Burası 1 bölü 10 olduğu için 30 mililitre olduğunu görürsünüz. Çünkü burası mililitre birim olarak. Evet, bu şekilde baktığımızda sevgili arkadaşlar 30 mililitre bulduk. Bize neyi soruyor? Yüzdeyi soruyor. Yüzde dediğimiz zaman hemen işaretliyorum. Yukarıya alkol 30'du. Aşağısı da sulu çözeltiydi. Yani 150 çarpı 100. Sanırsam buradan arkadaşlar 5 gelir. 100'ü 5'e bölerseniz %20 çıkar. Cevabımız B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayalım.